Merhabalar sevgili terazi burcu, yükselen terazi ve ay burcu terazi olanlar. Bakalım Aralık 2023 yılın son ayı sevgili terazi burcu için neler söylüyor gökyüzü? Şimdi bu ay öncelikle ev ve aile konuları gündemde sevgili teraziler. Hemen ayın ilk günüyle birlikte ev hayatınız, aile hayatınız, eşinizle ya da anne babanızla olan diyaloğunuzun çok ön planda olacağını söylüyor. Aynı zamanda bir anlaşmazlık varsa, anlaşamadığınız bir takım konular üzerinde uzlaşamadığınız, hani biraz böyle çekişmeli giden süreçleriniz varsa hemen Aralık ayı ile birlikte bu konularda net bir söz söylemek, netleştirmek ve bir düzene bağlamakla ilgili adımlar atabilirsiniz. Hatta belki hani geçmişten beri süregelen ama üzerinde uzlaşamadığınız aile içerisinde bazı meseleler var. Şimdi artık gökyüzü diyor ki Merkür aile evinize geliyor. Merkür nedir? İletişimdir. Ve diyor ki artık aile içerisinde bu meseleleri kalıcı bir şekilde, çünkü toprak elementiyle gelecek, halletmenin, çözmenin zamanı geldi. 2024'e kalmadan ne varsa artık aramızda onların hepsinden kurtulmak, mutlu, huzurlu bir yeni yıla giriş yapmaktan bahsediyor gökyüzü. Aynı zamanda gayrimenkul toprak işleri olan arkadaşlarım varsa bunu iş olarak da yapıyor olabilirsiniz ya da bir arsa, arazi ya da ev, konut, daire hani almakla ilgili ya da satmakla ilgili planlarınız olabilir. Burada karşınıza çıkacak alıcı ve satıcıların gerçekten hani bu konuda istekli olan kişiler olduğundan bahsediyor. Belki daha önce hani alıcıyla satıcının bir araya gelmesinde zorluklar yaşanmış olabilir, vazgeçilme durumları olmuş olabilir. Fakat hani toprak elementinde geldiği için bu kez Aralık ayında belki de tam olarak hani istediğiniz hedefi yakalıyorsunuz, sonuçlandırıyorsunuz alım, satım ya da kiralama süreçlerinizi diyor. 4 Aralık tarihinde Venüs bu kez para evinize geçecek. Bu da parasal akışınız açısından işlerinizin açılması, bolluğunuzun, bereketinizin artması, hatta hani size gelen bir takım şeylerin, gelirlerin daha da bereketlenerek akmasından bahsediyor. Yani Venüs burada bolluk, bereket ve rahat akan para enerjisini anlatıyor. Bazen hani çok mücadele etmek durumunda kalabilirsiniz bir şeyleri başarmak için. Bazen de hani bir şeyler de kucağımıza düşer. İşte böyle bir enerji. Hep bir mücadele edeceğiz değil mi teraziler? Bir şeyler de kolay olsun artık. Hani belki bu ay içerisinde iş toplantılarınız varsa ya da bu ay yöneticilerinizle, ekibinizle finansal konuları konuşmak istiyorsanız çok doğru bir zaman. Hatta hem sizin hem karşı tarafın mutlu olacağı şekilde uzlaşma, orta noktada buluşma durumları olabilir.
Aynı zamanda alım satım işlerinde de hep böyle iki tarafı da memnun eden süreçler yaşanabilir gözüküyor. 3 Aralık'a baktığımda Venüs'ün bu kez Plüton'la bir kare açısı olacak. Bu da sizin hayatınızda bilmiyorum şu an aramızda taşınmayı düşünen arkadaşlarımız var mı? Hani başka bir yere gitmek isteyen, yeni bir hani yerde yaşamak isteyen, böyle taşınmak, yeni ev almak, hani demin de bahsetmiştim. Çünkü bu açı daha da destekleyici olacak. Belki hani kendi evine çıkmak istiyorsun ya da taşınmak istiyorsun. Bu süreçle ilgili artık hani bir şeylerin seni ittiğini, bir düzenin değişmesi gerektiğini hissedebilirsin içsel dünyanda. Pek çok terazi burcunu biz bu ay özellikle taşınmayı düşünüp de erteleyenleri böyle hani emlak sitelerinde gezerken görürsek şaşırmayalım diyorum. Aynı zamanda evlilik planı olan arkadaşlarım 2024 gelmeden sevgiliniz de varsa onunla bu evlilik planlarını konuşmak, netleştirmek, hatta bir düzene bağlamak, yani hani biz şu tarihte evlenmeyi düşünüyoruz, ne yapalım, nereden başlayalım işlere gibi, hani işin birazcık böyle bir emek gerektiren kısımlarını planlamak için çok güzel bir zaman. Bu teklif sizden de gidebilir, karşı taraftan da gelebilir. Artık hani bir şeyleri ciddiye bindirmek ve netleştirmek söz konusu olabilir. Aynı zamanda çekişmeli dava, boşanma süreçleri olan arkadaşlarım varsa tabii ki evlenmek ne kadar hani doğalsa yaşam içerisinde hiç bahsetmek istemesek de, hiç istemesek de, çünkü hani bütün evlilikler büyük bir hevesle, aşkla kuruluyor. Ama hayatın bir gerçeği olarak boşanma süreçleri de var ve bu görünüm aslında bu süreci de hızlandıracak gözüküyor. Hani belki siz de istiyorsunuzdur, sizin de lehinizedir, siz de hani öyle daha mutlu olacağınıza inanmışsınızdır. Böyle bakmak lazım olaya. Böyle bir gündeminiz varsa burada da bir hızlanma süreci söz konusu olabilir. Venüs'ün Jüpiter'le olan karşıt açısı finansal anlamda bir rahatlamaya işaret ediyor. Özellikle de bolluk bereket kapınızın açılması ve dışarıdan gelecek olan para, ortaklardan, eşten gelecek olan para, miras ya da nafaka gibi beklentileriniz varsa bunlarla ilgili bir çözülme ya da bir yerden hani elinize geçmesini beklediğiniz ama uzun zamandır da takılmış olan paraların hani yıl bitmeden artık hani çözülmesi söz konusu olabilir gözüküyor. Venüs'ün Satürn'le bu ay Venüs'ün açılarını çok konuşacağız. Bir de Satürn'le bir üçgen açısı olacak. Bu da yine iş süreçlerinizle ilgili bir rahatlama enerjisine işaret ediyor. Burada ama önemli olan nokta bir takım halinde bir şeyleri başarmak sevgili teraziler. Yani yapacağınız işte tek başınıza değil, takım halinde o 6. evle birlikte ekip arkadaşlarınız, takım arkadaşlarınız, birlikte çalıştığınız insanlar, Olarak bir başarıyı elde etmek. Hani belki sizin çalıştığınız yerde bir sürü ekip var. Siz de bu ekiplerin bir parçasısınız. İşte sizin ekibinizin başarı kazanması, sizin ekibinizin güzel bir primi hak etmesi gibi durumlar söz konusu olabilir. Yıl sonunda hani o hedefler, kimlerin tuttu, hangi ekipler bunu başardı derken bir bakmışsınız ki sizin olduğunuz ekip gerçekten çok güzel bir iş çıkartmış olabilir. Ay sonuna doğru Mars'ın kuzey ay düğümüyle üçgen açısı gündemde olacak terazi burçları. Burada da aslında en çok ön plana çıkan konu yakın arkadaş çevresi ve özellikle de eğer ki yakın arkadaş çevresinden sizinle ilgilenen, sizin de ilgilendiğiniz, aranızda bir takım platonik böyle bir flörtle arkadaşlık arası durumların olduğu kişiler varsa bu görünüm burayı çok fazla tetikleyecek ve belki de pek çok terazi burcu, yani o flörtle arkadaşlık arasında kalmış arkadaşım yeni yıl gelmeden aslında hani biz birbirimizi seviyoruz, hoşlanıyoruz, birlikteyiz gibi ilanlarda bulunabilirler. Bu dediğimde aklınızda kalsın güzellerim. Şimdi anlatmış olduklarım elbette genel yorum. Astroloji kişiye özeldir. Astroloji kişinin doğum haritasından okunur. Elbette ki 12 burçtan oluşmuyor astroloji. Bunun çok çok daha fazlası. Fakat sizler eğer ki kendi bireysel doğum haritalarınız üzerinden bizlere soru sormak isterseniz aşağıda linkimiz mevcut. melysid.com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı iletebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye olup mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.